Önce kim başlayacak turunu yapıyoruz.
Yapalım.
Kim başlayacak turunda da bir tane sorumuz var. İkinizde de buton var. Takım kaptanları aklınıza geldiği anda butona basmanız lazım. İlk butona basan cevabı verir.
Peki yandan biz briefing verebiliyor muyuz?
O basarken brief'i verirsin ama o taraf basmıştır. Senin brief'i duyar söyler. O yüzden çok sakin yapmak lazım en azından en baştaki.
Ben hızlı davranırım.
Önce basan bilemezse.
O zaman karşı takıma geçiyor.
Evet, kim başlayacak turu için? Berfu Hanım, sorunuzu alalım.
Sorumuz gelsin. Yeni yıldan en çok beklenen şey nokta noktadır. Cevabı alalım. Baş harfi A.
Evet, Damla bastı. Damla nedir?
Aşk.
Aşk.
Aşk doğru mu?
Doğru.
Doğru yanıt ve mavi takımla başlıyoruz.
Ben takımın yanına gidiyorum.
Buyurun Berfu Hanım.
Mavi takımla
Hadi bakalım.
Berfu Hanım.
başlıyoruz. Ee, ilk tur her soru elli puan değerinde. Toplamda da beş yüz puan bonus kazanma şansınız var.
Amin inşallah.
<laughs> Hazırsanız soruyu alacağım.
Hazırız.
Soruyu görelim.
Gelsin.
Erkekler nokta noktaya meraklıdır. Cevabı görelim. Süreniz başladı.
Oo.
altmış saniye süreniz var.
Futbola.
Futbol. Doğru.
Bozma Yasin.
Uydurup Seda'ya pas atabilirsin.
Ee, yemeğe.
Yemeğe. Seda sana geçti.
Arabaya.
Araba. Doğru.
Telefona.
Telefon.
Ah çıktı.
Teknoloji olarak çıktı. Doğru.
Ee, parti.
Parti.
Yani.
Kocam olsaydı doğru olurdu. yirmi yedi saniye.
Ya.
Sıra bende mi?
Evet Yasin sende.
Kadın.
Kadın.
Hemen bildi.
Ben demeyeyim dedim hani.
Aa. Evet. on sekiz saniye.
Ee, cami.
Cami.
Ya sen... <laughs> Ya inanılmaz bir adam.
Nefise.
Okey mi?
Oraya giderler.
Okey. Tekrar sende Damla.
Para.
Para. Bravo.
Evet, bitti.
Beş tane doğru cevap verdiniz. Toplamda iki yüz elli puan kazandınız. Ama iki cevabı verme hakkı kırmızı takıma geçti.
İki tane boşta cevap var. Oradan puanları almaya çalışalım.
Allah.
Mesela Eser Yenenler neye meraklıdır olsa sen parti çıkardı sende gerçekten.
Aşkım şu an yarışıyoruz. Cevabım var. Sana vereceğim cevaplar var.
Buyurun lütfen buyurun.
Evet, iki tane kaldı. Kaptan.
Evet.
İyi düşündün, karar verdiniz.
C'yi buldun mu? C'yi buldun mu?
Son anda Aleyna kafanı karıştırmaya çalışıyor gibi geldi bana.
Oy, odan başla sen.
Şu an tam yüz puan alabiliriz oradan. Hadi alalım.
Evet, başlıyorum. Ee, oyun.
Oyun dedi. Bakalım.
Yes.
Yay.
Bravo. yüz puan, elli puan aldık.
Nice.
Şimdi
Diğerini de buldun mu?
<laughs> Söylüyorum.
ee, söyle.
Cazibe dedim.
Evet, erkekler cazibeye meraklı mıdır?
Tüh.
Değilmiş cazibeye.
Değil.
Cumartesi mi diyorsun?
Evet, e, bir tanesi dedik mi olsun. Güzel, elli puanı aldık. C ne olabilir?
Tahmini olan var mı sizden?
C ile ilgili tahmin olan var mı?
C.
Cumartesi.
Cumar...
Cumartesi de saç.
Ba, clubbing.
Cumartesi
Cami ya da cumartesi değil galiba.
Cana yakın neydi?
C, C, C.
Açalım, açalım.
Club.
Cinsellik.
cinsellik.
Aslında cazibeden aklımıza gelebilirdi bak o da.
Bir elli puan aldık sizden.
Haydi
Mutluyuz.
Ama olsun, iki yüz elli elli. Şu an güzel gidiyoruz. Güzel bir başlangıç. Tebrik ediyorum.
iki yüz elliye elli puan oldu. İlk sorumuzda.
Hadi
Şimdi ikinci sorumuz size geliyor. Hazır mısınız? Sorumuz geliyor.
Hazırız.
Kırmızı takım. Hazırsak sorumuz gelsin. Birlikte iyi giden iki yiyecek nokta noktadır. <gasps> Cevapları görelim. Süreniz başladı.
Köfte patates.
Köfte patates. Süper.
Ee,
Oh my God.
e, kadayıf kaymak.
Kadayıf kaymak.
Anladım. Geçsin.
Aleyna sen Balık ekmek.
Balık ekmek. Terlik.
Ne?
Yiyecek.
Terlik.
Eee,
Hızlı hızlı. Gel, devam.
e, Kahve. F, f, f,
Salla salla salla.
F, F ile bir şey sallayın.
No, normal bir şey salla geçsin.
F, f, fişek.
Kahve fişeği, evet.
Devam.
Kuru fasulye pilav.
Oo.
Kuru fasulye pilav. Bravo. on üç saniye kaldı.
Hadi, hızlı.
Hadi Doğukan.
Hızlı.
Kaymak, kaymaklı bir şey. Ne?
Kaymak.
Hızlı abi hızlı. Geç, geç.
Bal kaymak, bal kaymak.
Bal kaymak çıktı. Ee, Güzel. Son anda bir bal kaymağı da aldık.
Mavi takıma geçti.
Üç tane kaldı.
Cevaplama hakkı. Tam üç tane.
Şimdi
Üç cevabı tahmin edebilirsiniz.
Hepsi T P, T P.
Toplamda yüz elli puan kazanma şansınız var.
Bir dakika.
yüz elli puan alabilirsiniz buradan. dört, üç, iki, bir.
K P ne?
Kurutulmuş patlıcan.
Hazır mısınız Damla?
ya. Hazırım.
Evet, dinliyorum.
Tavuk pilav.
Tavuk pilav. Bakalım. Doğru.
Tahin pekmez.
Tahin pekmez.
Aa.
Doğru.
Köfte pilav.
Köfte pilav.
Evet, evet.
Değildi tabii.
Değilmiş. Ama olsun, yüz puan kazandınız. üç yüz elli puan, iki yüz elli puan oldu.
Yine güzel, yine güzel ama...
Tahmini olan var mı? K P için.
Ne olabilir o ya?
İkili.
Ha, Ne olabilir?
O ne gerçekten?
Kıymalı pide.
Oo.
Aa.
Ama yan yana beraber
Karpuz
peyniri.
Evet, çok lezzetli.
Evet Ya.
Arkadaşlar Yani çok iyi gidiyorsunuz ama şunu unutmayın.
Gerçekten.
Eğer hepsini full bilirseniz bonus on katı puan kazanıyorsunuz. O yüzden böyle yakın yerlerdeyiz ama böyle hepsini bilmeye de oynayalım.
Oo.
Şu an size geçti sıra.
Evet, bakalım.
Ve yine hepsini cevaplarsanız toplamda beş yüz puan bonus kazanma şansınız var. Bayağı iyi bir puan. Hazırsanız sorumuzu görelim efendim.
Evet.
Görelim.
Her arabada nokta nokta bulunur. Cevabı görelim.
Aa işte Doğukan kazandı.
Süremiz başladı. Damla.
Direksiyon.
Direksiyon. Doğru.
Şanzıman.
Şanzıman. Doğru.
Far.
Far. Doğru.
At hadi.
Silecek.
Silecek.
Motor.
Motor. Doğru.
El şeyi neyse.
Um,
Tekerlek.
Tekerlek. Doğru.
El freni diyemeyeceğim. Geçti.
El, freni.
El
Yasin sana geçti. yirmi beş saniye süre.
Ee, ne diyeyim? Sence ne diyeyim?
Konuşturma, konuşamazsın.
Koltuk.
Koltuk. Nefise sana geçti. on beş saniye.
Aa, hmm. Araç.
Araç. Damla.
Ayna.
Ayna. Heh. Seda sana geçti.
Yok. Yok.
Haydi bakalım.
Beş cevap yine de iki yüz elli puan yine.
Olsun olsun, nice, nice, nice. Gelsin.
Evet, iki tane kaldı.
Bizde.
Evet Özgür.
Emniyet kemeri.
Emniyet kemeri.
Evet.
Doğru.
Ve akü.
Akü.
Doğru.
Doğru. Bravo.
Motordan sonra bunu bilmemiz gerekiyordu.
Demin, deminki, deminki soru onlara bakıyordu, orada aşçı vardı.
Evet.
Evet.
Doğru.
Gel sen demin aşçı olarak hepsini bilmen gerekirdi.
Karpuz peynir, karpuz
Mesela karpuz peynir.
Karpuz peynir nereden aklıma gelecek? Aşçıya ne alakası var?